Adam çok iyi biliyor. İlmi var çünkü. Peygamberin vazifesi ne olduğunu çok iyi biliyor. Nereden çıktı bu peygamberlik diye itiraz etmedi. Sen değilsin diyor. Ben olmam lazım dedi. Diyor ki eğer anlattığın gibi bir Allah varsa ve ahiret varsa sana da sorarsa ki buna niye gitmedin? Diyeceğim ki ey Muhammed'in Rabbi bu bana geldi onu bırak. Suç benim. Onun için bir daha bana gelme diyor.
Rabbi, Muhammed'in Rabbi.
Peki bu ne demektir? Bili var, biliyor ama yakını yok.
Biliyor ya. Peygamber olduğunu da biliyor.
Yakını var, izanı yok.
Kendi Rabbi ile
Tasdiki yok.
Şeyde bana yani şu anki şeyde itikatla yani itikat eğer bütünlüğü temsil ettiğinde çok üstün bir mertebe olacak.
Muhammed'in Rabbi.
Eğer izanı olmayan bir itikatsa hani o zaman da onu üçün şeydeki ikinci yol var diye ehli itikat yani şey
İzansız itikat da var. He.
Hapsi münferit.
olmayan hapsi münferide giden ehli itikat seviyesi iman olmamış gibi ayrılacak gibi geliyor yani.
Ha. Ama o itikadı sen Allah zannediyorsun ya.
Hmm.
Men ittehaza ilahahu hevahu. Ne hevai nefsin ilah edindi. İtikatta ilahlar var. Aliheler var, putlar, kadın var, para var. Yani seni ortadan kaldıran şey senin ilahındır.
Hı hı.
Bir şey söyleyeceğim, şaşıracaksın, ağır olacak ama. Seni namazdan alıkoyan ne? Hani ayette diyor ya, seni diyor ibadetten alıkoyan neydi size sorulduğu zaman. O ilahtır işte. Seni ortadan kaldıran, seni sen yapan neydi? Kulluktu. Kulluktu. Seni senden kaldıran, mesela namaz kılmana mani. Doktorluk. Ya şunu da muayene edeyim, şunu da edeyim, namaz kılmadın. O ilah puttur işte o iş.
Kabe'deki putlar işte.
Put işte. Ondan sonra adam gömlek satıyor. Çok hep kafama takılıyor. Kafama çizdi de. Dedim kardeşim, tanıdık birisinin şeyiydi. İşçiler vardı, uğradı falan, tanıştık. Dedim ya ben gittim geldim namaza. Burada oturuyoruz değerli arkadaşlar, sen hala satıyorsun. Ha biz bu arkadaş var git sat. Görmüyor musun hocam dedi ya, mal satıyoruz dedi ya. Evde kılarım dedi ya. O gömlek puttur işte. Yani para puttur.
Aynı şey sabah namazı için, uyku ve nefis için de geçerli değil mi abi?
Ne dersin hepsi?
Hava bugün iyi. Fena değil. Tamam.
Elhamdülillah.
Bam tellidir. Namaza gönlü olan erken yatar. 2'de 3'te yatıp da sabah namazına kalkamayıp ne yapayım kalkamam. Hayır. Sen namaza niyetin yoktu.
Nefsin ve şeytanın bir hilesi.
Evet. Sırf namaz nefis ve şeytan bir hilesidir. Sen namaza niyetin olsaydı erken yatıp kalkardı namaza. Madem ağırdır uykun kalkamıyorsun, niçin tedbir almıyorsun? Çünkü böyle kale almıyorsun. Namazın hiçbir özrü yoktur. Çünkü uyku nefistendir. Sen laf dinlemiyorsun. 12'den sonra tık her şeyi kapatsana.
Onun için geçiştirdim seni. Puttur tabii. Uykuda puttur. Aa 5 dakika 5 dakika deyip de seni namazdan alıkoyan nedir? Put nasıl olacaktı? Yani Mekke'nin içinde put mu arayalım? Aa da Mekke en mukaddes ibadet yeri burası. Burası, burası, Kabe burası. Kalp, Kabe, arş aynıdır. En mukaddes ibadethane bedenin içidir.
Tamam, ahirete çalışacağız ama dünyevi putlarımız da yanında duracak.
Tabii.
Putsuz olur mu?
Dünyayı putlarla çalışmak lazım abi.
Putsuz olur.
<laughs>